Hepinize selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Ethereum hakkında konuşmak istiyorum. Bu video dünkü çektiğim Ethereum videosunun devamı niteliğinde olacak arkadaşlar. O yüzden o videoyu da izlemediyseniz kanaldan ona da Türkçe şekilde ulaşabilirsiniz. Bu arada bu videoda Bitcoin'e de küçük bir bakış yapacağız. Çünkü Bitcoin'deki hareketler Ethereum'u derinden etkiliyor. Aynı zamanda da Ethereum'un gidişatını çok etkilediğini düşünüyorum. O yüzden isterseniz hızlıca Bitcoin'e bakalım. Daha sonrasında Ethereum'da bilmeniz gereken bütün önemli destek, direnç seviyelerini ve daha ötesindeki diğer bilgileri de size vermeye çalışacağım. Bunu yaparken de Bitcoin'in günlük grafiğine bakacağız arkadaşlar. Sizden tek istediğim şey kanala abone olup videoya like atmanız arkadaşlar. Videoya like attığınız zaman YouTube'un algoritması bu videoyu başka insanlara önererek kanalın gelişmesini sağlıyor. O yüzden videoya like atmanız çok önemli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi Bitcoin grafiğine bakarsak dünkü Bitcoin videosunda söylediğim şeyler aşağı yukarı gerçekten tuttu arkadaşlar. Şu an 19.600 dolar civarında trade yapıyoruz. Ve dünkü dediğim 18.065 dolardaki destek bizi destekleyecek demiştim dünkü videoda. Öyle de oldu zaten. İsterseniz bunu bir de canlı olarak dünkü videodan da görelim.
And we basically want to go swing high, swing low. We want to find where the golden pocket is, and then for safekeeping, go to the 0.5 Fibonacci retracement level. So that would be my target, $20,290.
Görebileceğiniz gibi arkadaşlar dünkü videoda 20.500 dolar civarına kadar tekrar bir pump yaşayabiliriz demiştim. Öyle de oldu, 20.600 dolar seviyesine kadar geri çıktık. Daha sonrasında bir düşüş yaşadık. Ama dediğim trade'i yaptıysanız arkadaşlar ve kazandıysanız şimdiden çok tebrik ederim. Bu arada bu trade'lerin hepsini YouTube kanalımda paylaşamıyorum. Bazen anlık trade'ler oluyor. Onları da Telegram kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. O kanalda da ücretsiz bir şekilde açıklamalardan abone olabilirsiniz. Tamamen ücretsiz arkadaşlar. Hiçbir şey istemiyorum. Sadece açıklamadaki linkten Telegram kanalıma katılabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, isterseniz şimdi Ethereum analizimizle devam edelim. Bitcoin'i kısa tuttum bugün. Eğer daha fazla detaylı bilgi istiyorsanız Bitcoin için bir videoda çekebilirim belki bugün. Ama Ethereum'da gördüğümüz şey aslında Bitcoin'e çok benzer arkadaşlar. Bitcoin'de olduğu gibi burada da bir pump yaşadık arkadaşlar. Ama burası bir likidite alanı. Yani burayı geçebileceğimizi düşünmüyorum. Bunun likidite alanı olmasının sebebi arkadaşlar VPVR aracımızdaki kontrol noktamızın tam bu noktaya gelmesi. Aslında noktası noktasına tuttu arkadaşlar. Ben buraya kadar bir pump yaşayacağımızı söylemiştim zaten sizlere. Daha sonrasında yani analizimizi noktası noktasına tutturduk ve bir düşüş yaşadık. Bu düşüş şu an tamamlanmış değil arkadaşlar. Ben en azından alttaki haftalık desteğe kadar bir düşüş yaşayacağımızı düşünüyorum. 1850 dolar civarına kadar. Ama belki de belki de daha alttaki günlük desteğe kadar bir düşüş yaşayıp bir iki tane dip noktası yaratabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden şu an trade açmayı düşünmüyorum ama yani bu düşüş tamamlandıktan sonra tabii ki bir trade açacağım arkadaşlar. Bu trade açarken de Bitget'i kullanacağım. Bu arada Bitget'i bilmeyenleriniz için Bitget, Bybit'e ilk olarak kanalımızın yeni sponsoru arkadaşlar ve kendilerinin 5000 dolara yakın bir bonusları mevcut. Kayıt olması da çok kolay. Kimlik doğrulama istemiyorlar. 30 saniye sürüyor. Benim linkimden de kayıt olursanız hem bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Hem de güzel bir bonus kazanmış olursunuz. Bitget konusunda aklınızda şüpheler varsa da arkadaşlar kendileri tamamen onaylı bir platform. Aynı zamanda da kullanımları gerçekten çok kolay. O yüzden açıklamadaki linklerden Bitget'e üye olabilirsiniz arkadaşlar. Videonun buraya kadar kısmını özetlemem gerekirse arkadaşlar 1800 dolara kadar bir düşüş yaşayacağımızı düşünüyorum. Daha sonrasında oradan bir hacim alabilirsek 2200 dolara kadar da tekrar bir test yapacağımızı düşünüyorum. Bu süreçte açıkçası 1-2 haftalık süreçte gerçekleşecektir diye düşünüyorum. Birazcık daha düşük seviyeleri konuşmamız gerekirse arkadaşlar, yani aşağı düşüş senaryosunda ben açıkçası 18.000 dolar seviyesindeki desteğin kırılması halinde 16.000 dolara kadar ani bir düşüş yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Ama bu tabii ki olması için arkadaşlar makro etkenlerin birazcık değişmesi gerekiyor ve ben şu an bir rahatlama rallisinin gerçekleşeceğini düşünüyorum. O yüzden de bu düşüşe çok ihtimal vermiyorum. Tabii ki bu da masada arkadaşlar, bir düşüş senaryosunda da Bitcoin hızlı bir şekilde çakılabilir. Bunu dikkate almanız gerekiyor diye düşünüyorum. İsterseniz şimdi Ethereum'la devam edelim arkadaşlar. Ethereum'daki senaryo aslında az önce Bitcoin'de anlattığım senaryoyla çok uyuşuyor arkadaşlar. Burada bir yukarı doğru daralan formasyonumuz vardı ve formasyonumuz aşağı doğru kırıldı. Daha sonrasında buradaki destek arkadaşlar bu formasyonun hedefini tutturmasını engelliyor açıkçası. Burada çok güzel bir desteğimiz var açıkçası ve ben yukarı doğru bir hareket yaşayacağımızı düşünüyorum ki yaşadık da geçtiğimiz 24 saatte arkadaşlar Bitcoin'de olduğu gibi bir pump yaşadık ve kontrol noktamıza kadar geldik. Kontrol noktası da Bitcoin'de olduğu gibi bir direnç rolü sergiledi ve bizi geçirmedi arkadaşlar. Ve şu an açıkçası bu noktalarda sabit takılıyoruz. Peki şimdi ne olacak? Nasıl bir hareket izleriz diye düşünüyorsanız arkadaşlar, ben en azından Ethereum'un 1130 dolar seviyesinden birazcık daha yukarılara doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Bence 1250 dolar civarındaki bu direncimiz arkadaşlar bize bir sonraki hedefimiz olabilir bu 1240 dolar seviyesi. Ondan sonra ne olur diye sorarsanız arkadaşlar, ben yine ayı sezonunda olduğumuz için aşağı düşeceğimizi düşünüyorum. Hatta burada bir tane de paralel kanalımız var arkadaşlar. Paralel kanalı da size çizmek istiyorum. Paralel kanalımızın bu şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda da aşağıda iki tane dip noktamız var. RSI'miz gerçekten çok düşük gördüğünüz üzere. Bu formasyon, yani paralel kanal formasyonu yukarı yönlü bir hedefi olan bir formasyon ve en azından 1240 dolara kadar hedef var bu formasyonun. Bu da bana 1240 doları tekrar test edeceğimize dair güven veriyor arkadaşlar. O yüzden 1240 dolar seviyesi bence güzel bir trade olabilir. Destek olarak da arkadaşlar 1125 dolar seviyesi, 1100 dolar seviyesi koyabileceğiniz noktalar stop loss'unuzu. Basit olarak anlatmam gerekirse 1240 dolar kadar çıkacağız arkadaşlar. Daha sonrasında da bir aşağı düşüş bizi bekliyor olacak. Çünkü ayı sezonundayız. Bunu unutmamamız gerekiyor. Ama böyle günlük trade'ler yaparak da bence İyi paralar kazanabiliriz diye düşünüyorum. Bunu yaparken de Bitget'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bitget benim kullandığım kripto para platformu. Kendileri gerçekten çok güzel. Az önce de zaten anlatmıştım sizlere. Açıklamadaki linkten Bitget'e kayıt olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar tekrar. Aklınızda bir soru varsa bu arada yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Artık bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Aynı zamanda da botları siliyoruz arkadaşlar. Sadece botları silmek için çalışan bir elemanım var. O yüzden fikirlerinizi yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Bu arada Bitget'in Copy Trading adında bir özelliği var. Copy Trading'de arkadaşlar benim yaptığım trade'leri otomatik olarak Bitget hesabınızda yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda da bu kaldıraçı da belirleyebiliyorsunuz. Kaç x kaldıraçla yapmak istediğinizi. Yani trade'le uğraşmak istemiyorsunuz ama pasif gelir elde etmek istiyorsanız da benim yaptığım trade'lere abone olarak otomatik olarak benim trade'lerime katılabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.